Ee, Türkiye'nin dizileri, sağlık turizmi ve politikası yakından izleniyor.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Zeliha hocamızla beraberiz. Zeliha Koçak Tufan. Hocam biraz kendinizden bahseder misiniz bize? Sizi biraz tanımak istiyoruz.
Merhabalar, teşekkür ediyorum ben de davetiniz için. Zeliha Koçak Tufan, bin dokuz yüz yetmiş yedi Wedel Almanya doğumluyum. E, gurbetçi bir ailenin çocuğuyum. seksen dörtte Türkiye'ye gelmiştik. E, Tıp Fakültesinden başladım. doksan dörtte Hacettepe Tıp Fakültesi'ne girdim. doksan dokuz yılında Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ne geçtim ve e, oradan mezun oldum. Sonrasında uzmanlık eğitimi enfeksiyon hastalıkları klinik mikrobiyoloji alanında yaptım. Ee, devam ederken üniversite olarak Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ne devam ederken Yükseköğretim Kurulu'na atandım. İki dönem YÖK Yürütme Kurulu üyeliği e, görevinde bulundum. E, oradayken de Eğitim Komisyonu, Proje Komisyonları, Vakıf Yükseköğretim Kurumlarının e, Koordinasyon Komisyon Yürütücülüğü, işte denklik birimiyle ilgili farklı farklı alanlarda, komisyonlarda görev almış oldum. iki bin on beşte başladı görevim. Sonrasında e, Washington'a eğitim müşaviri olarak atandım. Orada da eğitim ve diplomasi, bilim diplomasisi çalışmalarında bulundum. E, iki bin yirmi dört Aralık ayının sonunda da ülkeye geri dönüş yaptım. Üniversitede çalışmalarıma devam ediyorum akademisyen olarak.
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi bugün size birkaç soru sormak istiyoruz. Tecrübelerinizden faydalanmak istiyoruz. İstiyoruz ki izleyicilerimiz de sorularına cevap bulsunlar. Ee, ilk olarak ben size şunu sormak istiyorum. Amerika'ya gidecek akademisyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Teşekkür ederim. Yani çok fazla e, başvuran oluyor aslında. Yani kendisi birebir network'ü olanlar, proje almış olanlar sosyal yaşamla ilgili destek istiyorlar. Hocam işte e, nerede kalınır, ne yapalım, önerileriniz nelerdir diye.
Hmm.
E, sosyal ve ekonomik hayatla ilgili soruları olabiliyor. E, kendi çalışmaları olup buna uluslararası partner bulmak isteyenler de olabiliyor. Ben e, ikincisinden başlayayım. Özellikle burada e, bir takım çalışmaları olan ve bu çalışmalarını Amerika'da devam ettirmek isteyen ya da oradan birlikte çalışmak e, istediği kişilere ulaşmak isteyenler için gerçekten alanı çok iyi irdelemek lazım. Çünkü kendi alanının dışında çalışanlara ulaşıyorlar. O zaman çok vakit kaybı oluyor. İlk önce iyi okuma yapmak lazım. Amerika ile ilgili ulaşılabilecek her şeye internetten ulaşmak mümkün.
Hmm.
Yani biz de mesela bazı kurumların bazı bilgilerine ulaşamayabilirsiniz. Hocaların yaptığı çalışmaların bir kısmına kendisi C V'sine yazmamış olabilir falan ama Orada e, kapitalist sistem içerisinde herkes zaten bir takım fon bulmaya ya da network oluşturmaya çalıştığı için hem kendi çalışmalarını çok net ortaya koyarlar hem de kurumlar bir burs verilecekse, işte fonlar varsa, bunlara diğer ülkelerden partner aranıyorsa bunlarla ilgili de hani direkt internet kanallarında erişmek mümkün. Ben kendi alanlarında kim nerede ne çalışıyor buna çok iyi bakmalarını öneririm. Amerika dediğimiz yer aslında baktığınızda harita olarak, coğrafya olarak koyduğunuzda işte bir ucu Belfast'ta, bir ucu Kırşehir'de, bir ucu Rusya'nın steplerinde olan bir coğrafyadan bahsediyoruz. dört bine yakın yükseköğretim kurumundan bahsediyoruz. Araştırma merkezleri çok sayıda ve bunların hepsi aslında bizim çalışabileceğimiz nitelikte değil. Çok iyi düzeyde olanlar da var. Ama e, aradığınızı bulamayacağınız laboratuvar imkanları olarak da, bütçe olarak da ya da çalışma ekibi olarak da daha geride olan kesimler var. Dolayısıyla iyi okuma yapıp orada daha önce bulunmuşlarla temasa geçip e, kim önce hedefi çok iyi belirlemek lazım. Hangi grupla ne çalışmak istiyorsunuz? Hangi fonlardan yararlanmak istiyorsunuz? Tabii ne tür imkanlar olduğunu görmek için de oturup gerçekten hedef odaklı çalışmak lazım önce. Bu alanda kimler var? Kimler hangi üniversitelerde çalışıyor? O kurumların ne tür imkanları var? Ne tür fonlardan yararlanabilirim? Ben oraya giderken neler yapabilirim? Artık internette hani bizim Türk-Amerikan toplumunun da paylaştığı çok şeyler var. Dolayısıyla yol gösterici S T K'lar da var, kurumlar da var. E, şunu da altını çizelim. Özellikle işleri bitmiş gidecek olanlara ben e, Büyükelçiliğimizin eğitim müşavirliği, e, şu an bilim müşavirimiz yok ama onlarla da ilgileniyor. E, başkonsolosluklarda eğitim ateşelerimiz var. Onlarla temasa geçmelerini de çok öneririm. Gittiklerinde e, çünkü alandan başka hoca ve birlikte çalışılacak kişilerle bir araya gelmelerinde e, katkı sağlayabilirler. Bir takım imkanlardan hani haberdar olmadığımız zaman buradan oradan e, katkı alabilirler. İyi bir çalışma, iyi bir ekip kurma, iyi bir networking önemli gitmeden önce. Diğer grubu söyleyeyim, sosyal ve ekonomik hayata dair çok hazırlıklı e, olunmadan gelinebiliyor. İşte çok güzel bir proje, fon da var. Ama oradaki yaşam için yeterli değil ya da aile olarak gitmek isteyenler için e, bunu çok iyi değerlendirmek lazım. Çünkü Amerika'da yaşam gerçekten pahalı. E, Doları Türk lirasına çevirdiğinizde burada çok iyi bir bütçeniz olabilir. Orada çok e, farklı bir sıkıntıya girebilirsiniz. Dolayısıyla hangi bölgede kiralar ne kadar, bunları internet ortamından bulmak mümkün.
Okul imkanları neler? Bunlarla ilgili bilgiler de var. Dolayısıyla e, çocuklarınızla birlikte gidecekseniz, aileyle belirli bir dönem gidecekseniz bu konuda da e, yardım almakta fayda var. Onda da yine hem online araştırma, çünkü okul bölgeleri güvenli mi değil mi, okulun işte puanlaması nasıldır, adrese dayalı yerleştirme var ilk orta lisede ya da yükseköğretim kurumuna gidecekse çocuğunuz hani ücretleri ne kadardır? Bunlar konusunda da çok ciddi bir araştırma yapıp gitmek lazım. Çok hedef odaklı ve planlı programlı yürümek lazım. Öbür türlü Amerika'da çok problem yaşayan oluyor.
Söylediklerinizden ben de onu duydum hocam. Hani hem gitmeden önce gideceğiniz kurumla alakalı, yapacağınız araştırmayla alakalı hem orada hedef odaklı hem sosyal hayat için hedef odaklı olunduğu zaman verimli bir hayat yaşanıp geri dönülebilir gibi.
Evet. Verimli ve hazırlıklı olduğunuz zaman çok keyifli bir dönem geçirip hakikaten e, güzel şeylerle dönebilirsiniz. Güzel bir network, güzel araştırma sonuçları devam eden işbirlikleriyle dönebilirsiniz. Ama öbür türlü ayakta kalmaya çalışmaktan e, yapmak istediğiniz araştırmaya ayıracağınız vakit ve bütçe çok daha düşük kalabilir. O zaman da oradayken fon bulmak, hani e, göç yolda düzülmüyor. Yani Amerika'da göçün önceden düzülüp yola çıkılması gerekiyor, öyle söyleyelim.
Hurcunu sırtına al öyle git diyorsunuz.
Tabii ki yani neticede e, iki devletin sistemi farklı. Biz daha çok Avrupa Birliği ülkesi gibiyiz. Hani kafa yapımız da o şekilde.
Evet.
Sosyal devlet anlayışı da o şekilde. Projeye yaklaşımımız da o şekilde. Ama orada ek fonlara tabii ki bulabilirsiniz. Tabii ki başvuru yapabilirsiniz ama bu imkanları da göz önünde bulundurarak, bunun olmayabileceğini de göz önünde bulundurarak başlamanız lazım. Yoksa süre yetmeyebiliyor, bütçe yetmeyebiliyor, yarım kalabiliyor. Eğitimle ilgili sorunlar yaşayabiliyorsunuz, aileyle ilgili sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Bu tür örnekler çok geldi orada bulunduğum süre içerisinde.
Hmm.
Çünkü daha önce ben Avrupa'da da çeşitli ülkelerde bulundum. Oradaki e, insanların problemlerini Amerika'dakileri farklı buldum açıkçası. Bize yansıyan kısmı, bize başvurularda o şekildeydi.
Anladım. Teşekkür ederim hocam. Peki siz Amerika'da yaşadınız, geri döndünüz, bu tecrübeyi tamamladınız. Hoş geldiniz. Sizin Amerika hakkındaki fikriniz değişti mi orada yaşayıp orada hayatı deneyimledikten sonra?
Aslında şöyle, Amerika hakkındaki fikrim değişmedi. <laughs> Ben öğrenciliğimden itibaren, doksanlı yıllardan itibaren yurt dışına giden gelen ve biraz daha olaylara rasyonel bakan biriyim. Yapı olarak öyle.
Hı hı.
Ama Amerika'yı çok iyi bilmediğimi, yani çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Yani orayla ilgili fikrimin hani böyle bir aa, inanılmaz bir şey hayal ediyordum da öyle, öyle bir şey hiçbir zaman olmadı. Ee, gerçekçi yaklaşıyordum zaten ama kafa yapısının günlük hayata yansıyan o kapitalist sistemi deneyimlemek farklı bir duyguydu. Ee, diğer ailelerin, öğrencilerimizin, lisansüstü araştırmacılarımızın ve öğrencilerin yaşadıkları deneyimleri de kendi deneyimlerime kattığımda Avrupa'dan çok daha farklı bir yer. Hani bu diğer Avrupa'dan giden araştırmacılar için de böyle.
İşte hep derler yetmiş seksen yaşındaki kasiyerlere aman dur teyze ben hani doldurayımdan başlayan bir şaşkınlık olabiliyor. Herkesin çalıştığı, herkesin sisteme dahil olduğu, dahil olmayanların homeless olabildiği, sokakta yaşayabildiği ve acımasız yönlerini de gördüğünüz bir e, sistem. Tabii insanların e, orada ayakta kalma çabaları, e, inanılmaz gayretleri, enerjileri, motivasyonları onlara da gözlemledim. Bir yandan hani çok fırsatlar açan bir fırsatlar ülkesi, bir yandan çok acımasız katı kurallara e, olabiliyor. Neden? Hani ayakta kalmak için gerçekten çok çalışmanız, sistemde kalış, kalmak için yarışmacı bir yapıya sahip olmanız gerekiyor. Araştırmacılarımızdan bize yansıyan da çok güzel, çok kıymetli çalışmalar yapan, harika bilimsel ortamlarda bulunan ve kendi potansiyellerini açığa çıkartan kişiler olduğu kadar yanlış planlamalarla farklı deneyimler yaşayanlar da olmuştu. Bu yakın ülkelerde ya da bizimle aynı kafa yapısına sahip ülkelerde bir şekilde halledilebilecek problemlerin bir şekilde halledilmeyip kişinin ortada kaldığı süreçler söz konusu olabiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla benim bakış açım değişmedi ama çok yeni şey öğrendiğimi ifade etmeliyim.
Teşekkür ederiz hocam.
Peki Zeliha Hocam, siz e, bir süre Amerika'da yaşadınız. Peki bu Amerika'dan bakınca bizim ülkemiz Türkiye nasıl görünüyor?
Bak, çok güzel görünüyor. <laughs> Şöyle söyleyeyim, bundan yirmi yirmi beş yıl önce yurt dışına çıktığımızda daha Avrupa ülkelerinde bile ay tam olarak neredeydi falan hani bunu duymuştum hakikaten.
Hı hı.
Ya da kültürümüzle ilgili çok az bilgi sahibi olduklarını, dilimizi hani Arapça zannedilirdi falan.
Hı hı.
Şu an Amerika'da e, Türkiye çok iyi biliniyor ve dışarıdan çok güçlü bir ülke olarak biliniyor.
Hı hı.
Bunu çok sevinerek söylüyorum. E, Ben e, özellikle gittiğim yerlere hep Uber'le gitmeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Orada çalışan lisanslı öğrenciler, akademisyenler çok karşılaştım farklı ülkelerden. Hepsinin Türkiye ile ilgili yorumları vardı, bilgileri vardı. Tabii sağlık turizminin etkisinin çok olduğunu söyleyebilirim. Ben mesela saç ekim ve diş yaptırma bu kadar ünlü olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
Ama Amerika'da sağlık sigortası yaptırmayıp e, onun yerine Türkiye'ye gelip tatilini de yaparak e, yıllık kontrollerini yaptıran pek çok akademisyenle hatta doktorla da karşılaştık.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye sağlık turizmi açısından çok iyi biliniyor. Bölgede güçlü bir ülke olarak tanınıyor.
Hı hı.
Hani e, bunu e, siyasi görüşlerden bağımsız olarak söylemek gereği de hissediyorum. Tüm üniversitelerde de, yükseköğretim kurumlarında da artı Washington D C'de bulunan e, federal kurumlarda da Türkiye çok iyi biliniyor, çok ziyaret ediliyor. E, ilginçtir. E, yıl içerisinde üç dört kere Türkiye'ye gelip giden, tatillerde burayı tercih eden, bölge ülkeleri arasında en güçlü tanınan ülke bir kere, onu da ifade edeyim.
Ülkemizin bu dışarıdan algısını ben içeriden bilinmediğini düşünüyorum ve hakikaten ben mutlu oldum bunu gördüğümde. Yıllar sonra hani gittiğimizde bu kadar algının değişmiş olduğunu görmek gurur verici açıkçası.
Kesinlikle.
Merak edilen bir ülkeyiz. Yani merak edilen, bilinen, öyle. Bir sonraki adımlar neler olacak?
Yani
Hani merak edilen bir ülkeyiz. O güzel bir his.
kesinlikle. Yani bu verdiğiniz bilgi hem şaşırtıcı hem de çok memnun edici bir bilgi. Bizim ülkemizden e, bakıldığında böyle bilinmemiz e, gerçekten çok güzel.
Türk dizileri çok biliniyor bu arada. Yani her e, karşılaştığımız kişinin, bunlar akademisyenler dahil, e, bir Türk dizisi takip ettiğini fark ediyoruz. Ben National Academy of Science'da pek çok toplantıya katıldım. E, Seattle'dan gelen, oranın e, Washington Seattle'dan e, Sağlık Bakanı diyelim, orada sekreter olarak geçiyor. E, onunla konuşurken beni bu farklı bir ülkeden zannetmiş. Örneğin Türkiye'de diye devam edince, aa Türkiye'den misiniz dedi. Evet dedim, birden değişti. Kızım dedi, dizilerinizi izliyor, müthişsiniz. Eğer dedi Türkiye'de bir toplantıya davet edilirsem gelmeyi çok <laughs> isterim. Ve söyledikleri dizileri bilmediğim zaman çok hayal kırıklığına uğruyorlar. Zannediyorlar ki biz hepsini biliyoruz. Hani bu çok ünlü diziler. Harvard'da başka birisiyle karşılaştım. Yine bir Türk dizisi sordu. Sonra bir yönetmenden bahsetti. O yönetmenin bütün dedi filmlerini izliyorum ve ben hani hakikaten bu konudaki bilgi eksikliğim dedim. Gidince Türkiye'ye bunları çalışacağım, öyle hani <laughs> tatilde geri döneceğim demiştim. Ee, Türkiye'nin dizileri, sağlık turizmi ve politikası yakından izleniyor.
Çok aslında e, geniş bir dizi sektörüne sahip olduğumuz için hepsine hakim olmamız mümkün değil. E, bir de biliyorsunuz diğer ülkelere kıyasla bizim ülkede dizi saatleri çok uzun e, oluyor.
Öyleymiş.
Hepsini takip etmek gerçekten çok zor. Peki hocam, e, Amerika'ya gidecek öğrencilere ne tavsiye edersiniz?
Ee, Önce okumalarını iyi yapsınlar. Yani e, burada bunu hep söylüyorum. Bizim devletimizde, Türkiye Cumhuriyetimizde o kadar güzel bir sosyal devlet anlayışıyla aslında görünmeyen ellerle bizi kolluyor. Yani eğitimimiz ücretsiz, sağlık ücretsiz ve hani başınıza bir şey geldiğinde yanınızda devletin olacağını biliyorsunuz. Öğrencilerimiz bu konuda yurt dışında da böyle bir bek-, hani yurt dışında da her şeyin bir şekilde hallolacağını düşünüyorlar. Halbuki kalacak yerleri, ekonomik durumları, bunlar hakkında gerçekten aynı akademisyenlere söylediğim gibi iyi okuma yapmaları lazım. Nerede kalacaklar? Oranın güvenliği nedir? Mesela güvenlik endişesi bulunan bölgeler var. Çok iyi üniversiteler olmasına rağmen o üniversitenin kampüsünün dışında kalınmayan yerler de var. Aylık kiralar ne kadardır? Ne kadar bir bütçe gerekir? Orada başlarına bir şey geldiğinde, sağlıkla ilgili bir sorun olduğunda nasıl halledecekler? Bunları baştan sosyal kısmı biraz planlamadan gidiyorlar. İşte bir arkadaşın yanına gidiyor, kalıyor, sonra onu halletmeye çalışıyor, öbürünü halletmeye çalışıyor. Halbuki hazırlıklı gidenler çok şey kazanıyor. Ne çalışmak istiyorsunuz?
Gerçekten sadece yurt dışında çalışmak için hani bir yurt dışını göreyim diye mi? Yoksa bir alanda bir hedefiniz var mı? Önce çalışmak istediğiniz alanı belirlemek lazım. Bu aslında zor bir karar. Branş değiştiren çok kişi görüyoruz. Çünkü kendini otuz yaşında tanıyıp, otuz beş yaşında tanıyıp, kırk yaşında tanıyıp hayır aslında şu alanda değil ama bu alanda ben daha iyi çalışabilirim deyip e, alan değiştiren Amerika'da böyle bir ortamda var, buna müsait. Alan değiştiren çok kişiyle karşılaşabiliyorsunuz orada. Dolayısıyla buradayken daha en baştan yani ben hangi alanda ne çalışmak istiyorum, bu alanda Türkiye'deki imkanlar neler, karşı tarafta neler? Bunu biraz e, okumak, nereye okuyacağını da bilmek gerekiyor. Online takibini yapmak, karşı tarafla yazışmak, sorabildiğiniz kadar şey sormak çünkü cevap verirler. E, diyelim öğrenci işleriyle, uluslararası ilişkiler birimiyle yazışmak, oradan Türk öğrenci gruplarını bulmak, S T K'ları bulmak, varsa gittikten sonra büyükelçiliği ziyaret etmek, görüşlerini almak çok mühim şeyler. Öğrencilerimiz genellikle okul seçimine bakıyorlar. Okullara hani böyle bazı ünlü isimdeki okulları seçiyorlar, oraya gitmeye çalışıyorlar. Ama o okula gidemeyince çok alakasız başka bir yerde oradaki Amerikalıların bile çok tercih etmediği kurumlarda kendilerini bulabiliyorlar. Sosyal açıdan da işte on sekiz kişilik yurtlarda, odalarda kalıp Airbnb'lerde, garip yerlerde garip deneyimi olan öğrencilerimiz de mevcut. Öncesinde iyi okuma yapıp biraz daha kararlı, iyi bir araştırma yapıp nereye gidecek, nerede çalışacak, çalışacaksa da öğrenci olarak çalışma çok yaygın Amerika'da. Hani kendi vizesi buna imkan tanıyacak mı? Kampüs içerisinde neler yapılabilir, dışarıda imkanları neler? Buna bakmaları lazım. Çünkü gittikleri üniversite kadar orada eyalet ve eyaletin sunduğu imkanlar, sizin vizenizde neler yapılabilir, neler yapılamaz, bunlara da bakmak lazım. Ben o yüzden özellikle üniversitenin öğrenci gruplarına ulaşıp onlarla temasa geçip onların önerilerini almak. Eğer lisans üstüne gidiyorlarsa, oradaki işte farklı yabancı bir akademisyenin yanına gidiyorlarsa oradaki Türk akademisyenlerden de bilgi almak ya da o yabancı akademisyenden ek bilgi isteminde bulunmak. Bunu çekinmeden yazışabilirler. Ee, hazırlıklı gidildiğinde çok daha başarılı bir süreç yürüttüklerini görüyoruz. Hani kararlı, planını programını yapmış, neyle karşılaşacağını bilen, sürprizlerle karşılaşmayan öğrencilerimiz var. Bir de öğrencilere gittiklerinde oranın araştırma imkanlarından sonuna kadar yararlanmaları, burslarını, fonlarını araştırmalarını tavsiye ediyorum. Ee, daha iyi alanda çalışan başka bir hoca varsa, özellikle kendi imkanlarıyla giden öğrenciler için değişiklik yapmadan çekinmemeleri de gerekiyor. Çünkü Amerika'da bu hareketlilik çok fazla. Yani diğer ülke öğrenciler arasında. Bizim öğrencilerimiz biraz daha kendini geri çekiyor. Hocaya çok itiraz etmiyor ya da orada çalışması gerektiğini düşünüyor. Daha hareketli bir lisansüstü eğitim imkanı aslında mümkün Amerika'da. Yani tez çalışmalarını hoca daha çok yönlendiriyor ama kendisi ben hocam o alanda değil de şu alanda çalışsam ya da bu alanda kiminle çalışabilir mi araştırabilir.
Hı hı.
E, Amerika'da yetişmiş Türk-Amerikan toplumunun öğrencileri mesela bu konuda çok daha aktif görüyoruz. Bizim öğrencilerimizi biraz daha ilk yıllar biraz pasif, sonrasında aktif görüyoruz. Ama e, giderek daha artan sayıda birbirine yardımcı olan öğrenci grupları ya da işte YouTuber'lar, influencer'lar sayesinde daha bilinçli bir e, eğitim süreci yaşayan öğrenci sayımızda artış olduğunu ifade edebilirim.
Hı hı. Bunu görmek çok güzel. O zaman şöyle özetleyelim. Ee, net bir hedef koymaları gerekiyor başlangıçta kendilerine. Ne istediklerini bilmeleri gerekiyor.
Onun için de çok okumak lazım. Yani net hedef insan durup dururken içine e, gökten zembille ya da hani kalbine gayipten gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok okumak lazım.
Hı hı.
Alanını iyi irdelemek lazım. Diyelim işte psikoloji alanı. Psikoloji alanında lisansüstü imkanlar neler? Hangi alanda, hangi sektörde neler yapılıyor? Bunları bir okuyup kendisinin Türkiye'de yapabileceği şeyler neler? Orada yapabileceği şeyler neler? Daha iyisini Türkiye'de yapabilecekse o başka bir, o zaman partnership yapacak. Yani ortak projelere gidebilir burada çalışırken. Hani yurt dışı görgüsü önemli bir şey. Tüm ülkeler için öyle. Yani sadece Amerika değil, Avrupa'yı da bilmek lazım. Kuzey Afrika'yı da, Orta Doğu'yu da, Asya'yı da bilmek lazım. Yani o alanda çok daha iyi e, ama Singapur'da çalışma yapabilecek şeyler var diyelim ki ya da Hindistan'da.
Hı hı.
Dolayısıyla ülke konusunda çok ısrarcı olmayıp alan konusunda biraz daha okumaları arttırıp araştırma yapıp gitmekte fayda var diye düşünüyorum.
Galiba biz daha çok ülkeye göre hareket ediyoruz. Ama bu yanlış.
Biz aslında ne bulursak, yani orada bir tanıdık öğrenci varmış diyen öğrencilerin gittiğini görüyoruz ama daha bilinçli bir nesil geliyor dediğim gibi.
Dil öğrenmeden giden öğrenciler oluyor. Orada dilimi geliştireyim, orada öğreneyim diye. Siz bunu tavsiye eder misiniz? Yoksa burada öğrenip gitmenin çok daha faydalı olacağını mı düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle, buradayken online sistemlerle aslında Amerikalılarla belli bir e, ya da işte İngiltere'yle ya da başka yerlerle pratik yaparak online e, geliştirebilecek kurslar var şu anda. Ben dili öğrenmeden gitmeyi hiç tavsiye etmiyorum. Dili burada öğrenmek, evet pratik için yurt dışına çıkmak lazım ama yurt dışına çıktığınızda kim sizinle pratik yapacak? İşte e, work and travel'la gidenler var. Bir kafede çalışıyorlar. Kafede sipariş öğreniyor ama kendisi mühendislik alanında. Dolayısıyla şunu öneriyorum ben. Türkiye'deyken İngilizce öğrenin. Kurslara gidin. Online kurs da alın. Online kurslar mevcut. Sözlü belli bir program dahilinde sözlü iletişimi devam ettiren. Ondan sonra kendi alanınızda diyelim ki yazın kredili ders almaya gidin. Çünkü kendi alanınızda İngilizceniz gelişecek. Hani sağlık alanında kullanılan terminolojiyle mühendislik alanında kullanılan farklı, gastronomide kullanılan farklı.
Ee, en büyük yararı sağlamak adına ben görüyorum mesela çocuk hani Bilkent Mühendislik'te okuyor ama Work and Travel'la niye gitsin? Hani bir, üç kredilik bir ders, altı kredilik bir ders alır ya da iki üç ders alır yazın bir okuldan. Hem kampüste yaşamını geçirir hem kendi alanında İngilizce pratik yapacak bir ortamın içerisinde bulunur. Dolayısıyla yaz dersleri, sertifikalı eğitimler, kurslar için çok imkanlar var. Onlar ama özellikle sertifikalı eğitimlerde ve kredili eğitimler, kredi karşılığında ders alacağınız eğitimlerde belli bir dil barajı isteniyor. O dil barajını Türkiye'deyken geçmek lazım. Ama pratik tabii ki günlük dil, kısaltmalar o kampüs hayatında yaşanacak bir şey. Ben dolayısıyla work and travel yerine bu tür kendi alanında kursları, sertifikalı eğitimleri e, almalarını tavsiye ediyorum açıkçası.
Peki hocam, son bir sorum olacak. E, biliyorsunuz Amerika'nın sunduğu bazı e, programlar var bize. Au Pair, e, Teaching in U S A e, ve sizin de dediğiniz gibi Work and Travel.
Hı.
Hatta bu programları bırakıp e, direkt Uber şoförlüğü için ülkemizden çok fazla gidenler de oluyor.
Evet.
Ve bunlar üniversite mezunu, halihazırda bir mesleği olan grup insan.
Evet. Evet.
E, sizce neden bunu tercih ediyorlar ve tercih ettiklerinden memnun kalıyorlar mı? Gittiklerinde memnun kalıyorlar mı?
Ee, memnun olan da var, olmayan da var. Bir şekilde o hayata adapte olan da var. Bu sadece Türkiye'den değil, tüm dünyadan bu şekilde Amerika'ya gidenler var. Ee, Amerika'nın bu konuda yaptığı sosyolojik çalışmalar da var. İşte bir American Dream'i gerçekleştiren e, bir kişiye karşılık kaç kişi gerçekleştiremiyor diye böyle yekünler de var. Tabii dünyayı tanımak lazım. Dünyayı tanırken biraz daha hedef odaklı, dediğim gibi hani biraz daha e, nitelikli bir program yapıldığında çok daha güzel yerlerde olabilecekken e, akışına bırakıp ya bir göreyim bir, bir heves peşinde hani böyle bir akıntıya kapılıp gidildiğinde çok yararlı olmayan programlar olabiliyor. Ama bazıları için evet, orayı görüp ortamını tanıyıp sosyal hayatını tanımak için bir fırsat oluyor mu? Evet, olabiliyor. Hani bu da biraz sizin kişilik yapınızda, beklentilerinizle ve gideceğiniz yerlerle e, değerlendirilecek şeyler. Evet, buradaki yaşamından memnun olmayıp bir dünyayı göreyim deyip ah, aslında burada çok fırsatlar varmış deyip Türkiye'de geri dönenler de var. Orada bir takım imkanları alanlar da var ama belli bir yaşam düzeyine alışmış insanların çok zorluk çektiğini de görüyoruz. Yani ben tıp mezunu olup dahiliye uzmanı olup sonra bırakıp oraya gidip işsiz olanları da görüyorum ama tabii böyle bir e, insan psikolojisi çok farklı. E, başarısız oldum diye geri dönmek istemeyip ne olursa olsun orada kalmaya çalışan da bir yekün var.
Tren.
Hani hepsine rastlayabiliyorsunuz. Yani şu asla verilemez. Yani yüzde yüz sen orada çok iyi şeyler yapacaksın. Hayır, ama dünya büyük.
Ee, diğer ülkeleri gözlemlemek kendinizi de iyi tanımanıza vesile oluyor. Yani diğer, ben onu diyorum, gezmeye gittiğinizde, kongrelere gittiğinizde, tatile gittiğinizde tanıyamazsınız. Oranın koridorunda çalışarak tanırsınız. Ben Avrupa'da da pek çok ülkede hem çalıştım, kısa dönem, uzun dönem araştırma yaptım, gözlemcilik yaptım. Amerika'da bir diplomat olarak bulundum. Öğrencilerimizin hikayelerini kendime deneyimledim. Akademisyenlerimizin hikayelerini de dinleme fırsatım, yardımcı olma fırsatım oldu. Çok güzel başarı hikayelerimiz var. Çok başarılı olmuş kişiler de var. Ama bunlar böyle e, bu tür şeylerle başlamıyor. Yani hani e, nasıl başlıyor? Buradaki iyi bir eğitim, bir proje ortaklığı, lisansüstü eğitime devam ederek gidiyor. Dolayısıyla diğerleri bana çok gerçekçi gelmiyor açıkçası.
Anladım hocam. Çok teşekkür ediyorum. Zeliha hocam, değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program oldu. Eminim izleyenlerimiz de çok beğenecektir. Ee, bir Düşününce programımızın daha sonuna geldik. Ee, kanalımızı takip edip abone olursanız böyle güzel programlardan siz de istifade etmiş olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler.